Hepinize merhabalar. İlk öncelikle bugün sizlere PES 2013 nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce Google'ı açıyorsunuz, buraya PES, bir dakika, PES 13 oyun indir ve buna tıklıyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Bende var zaten. Bakın şu bir kere basıyorsunuz, hop direkt spiker sitesine girip buraya bir indir diyorsunuz. Sonra bakın burada indir, yine de indir diyorsunuz. Buradan başlıyor. Bu indikten sonra ben de yenik olduğu için iptal ettim. Bakın bende var. Nerede? İndikten sonra bunun WinRAR varsa açıyorsunuz. Bakın. Sonra buradan Türkçe bak kurulum. Burada Setup Exe'yi açıyorsunuz. Artık Google'da bir şey kalmadı. Setup Exe'yi açıyorsunuz. Setup Exe açıldıktan sonra maazallah Setup Exe'yi açmayı bekliyorsunuz. Açıldıktan sonra buradan play diyorsunuz. Bak play demiyorsunuz da orada şey çıkacak, bakın ben size göstereceğim. PES 13 şimdi silemem. Orada bakın şu şey çıkıyor. Bir tane video açayım mesela. PES 13 nasıl indirilir? Ben bunu zaten çektim de ben şimdi indirmeyeceğim.
Evet, herkese merhaba.
Bak. Bakın.
İçin böyle kuruludan bu oyunu oynayanlarımız oldu.
Burada bakın bu ekran çıkacak.
O yüzden ben bunları kurulma dostlarınızla yani korsan yapıyoruz.
Setup'u açtığınızda bu ekran çıkacak.
15 diyorsanız buraya oyunu videomu çekmişim.
Torrentsiz indireceğiz biz.
İzlemediyseniz tabii ki de PES 13 serilerimize de bakın.
Torrentsiz indireceğiz. Bakın şu. Şu.
Her dosyası karşımıza böyle bir sayfa açılacak.
Heh.
Biz buradaki
Bu çıkıyor bakın. Buradan şey diyeceksiniz. Bu değil. Da ben de silip yükleyeyim lan, dur. Ben de silip Setup Exe'yi kurarım. Sıkıntı yok çünkü ben de Extreme 13'te olduğu için. İnşallah video sınırını geçmez. Kaç dakikaymış sınır? 10 dakika, tamam. Açılsın. Setup Exe. Install. Yes. Bakın burada siliyor. Finish diyorsun. Sonra bir daha inenler için, indirmeyenler için ben bir daha sildim. Bakın kıymetimi bilin arkadaşlar. PES 13 sizin için sildim. Burada arkadan gerçekten PES 13 bakın buradaydı, silindi. Neyse indiririz sizinle birlikte. Bakın burada iniyor. Bu arada Extreme 13'ü indirmeyi göstermeyeceğim. Çünkü onu sonra göstereceğim. Bakın burada bak. Bu değil. Browser. Bakın burada en üste çıkıyorsunuz. Program Files. Buna tıklayıp OK diyorsunuz. Install diyorsunuz.
İsterseniz PlayStation 4 kolu, isterseniz PlayStation kolları kullanarak da PES 13'ün PES 13'ün Extra 13 için de ayrı bir video çekeceğim. Yani bu indikten sonra zaten oyuna bastığınızda oyunu otomatikman ayarlardan kuruyorsunuz. Ben 2 dakika durduracağım. Bu inene kadar insin göstereceğim.